Fırıncılık ve pastacılık alanında Türkiye'nin uluslararası standartlardaki ilk Ar-Ge merkezi Pakmaya Ar-Ge Merkezi. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nca düzenlenen yedinci Teknoloji Geliştirme Bölgeleri ve Ar-Ge Merkezleri birincilik ödülüne layık görüldü. Pakmaya Ar-Ge Merkezi, tam donanımlı üstün teknolojisi, nitelikli insan gücü ve hayata geçirdiği inovasyonlarla sadece beş kıtadaki milyonlarca tüketicisi için değil, sektörün gelişmesi için de çalışıyor.
Bu Ar-Ge merkezinin kuruluşu bin dokuz yüz seksen sekiz yılında başladı. Uzun soluklu bir iş Ar-Ge, iyi bir vizyon gerektiren bir iş ve nitelikli insan kadrosuyla gelişebilecek olan bir iş. Tüm dünyadaki tüketim alışkanlıklarına hitap edecek şekilde, farklı uygulamalara, yerel ihtiyaçları karşılayacak şekilde maya türleri geliştiriyoruz ve bunları üretiyoruz ve o oralarda da bunun servisini yapıyoruz.
İzmit'te faaliyet gösteren Pakbiomer, maya özelliğinde çalışmaların yapıldığı, sektöre yenilik katan projelerin geliştirildiği köklü bir Ar-Ge merkezidir. Fırıncılık ve pastacılık sektörleri için daha kaliteli, dayanıklı, işlevsel ürünler geliştirmeyi hedefleyen, ortak projeler üreten merkezde iki araştırma laboratuvarı, pilot tesis ve çevre teknolojisi laboratuvarı yer alıyor. Doçent, doktor ve yüksek lisanslı araştırmacılardan oluşan uzman kadro, kimya, bilgisayar, makine, elektrik, elektronik ve çevre mühendisliği, mikrobiyoloji, biyokimya ve moleküler biyoloji gibi farklı disiplinlerden geliyor. Fagem Fırıncılık ve Pastacılık Ar-Ge Merkezi, ekmek, pasta ve ekmek geliştirici maddeleri araştırmak ve yeni ürünler tasarlamak, işinin ustası yeni nesil fırıncılar yetiştirmek için çalışıyor. Her yıl farklı ülkelerden yüzlerce un ve ekmek üreticisi Fagem'e gelerek toplantı ve seminerlere katılıyor, bilgi ve deneyim paylaşıyor. Fagem uzmanları dünyanın her köşesindeki Pakmaya müşterilerini ziyaret ederek yeni ürünlerin kullanımı ile ilgili uygulamalı bilgiler veriyor.
Fagem aslında çok önemli bir okul. Türkiye'de ilk kurulan fırıncılık konusunda eğitim veren de bir kurum. Tüm dünya piyasasını yakından izliyoruz. Piyasaların nasıl ihtiyaçları var onu tespit ediyoruz. Sorunları tespit ediyoruz ve onları burada çözecek yöntemler geliştiriyoruz. Aynı zamanda ürün geliştirme ile piyasa arasındaki o bağı kurduğumuz önemli bir yer. Dolayısıyla bütün faaliyetlerimiz burada hem temel düzeyde Ar-Ge yaparken hem de müşteriye dokunan, müşterinin ihtiyaçlarını doğru tespit edip onlara yönelik çözümler üreten bir fonksiyon icra ediyor.
İstanbul'un kalbinde yer alan P U M Pakmaya Uygulama Merkezi'nde Pakmaya'nın yerli ve yabancı ustalarının eşliğinde pastane, fırın işletmecileri, şefler, ustalar işlerine değer katacak demo uygulama ve çalışmalar yapıyor, yeni ürünlerle tanışıyor, görüşlerini paylaşıyor ve farklı tarifler geliştiriyorlar. Türkiye'nin bir numaralı dünya markası Pakmaya, hep daha iyisini üretme sorumluluğunun bilinciyle dünyanın her yerinde tüketici taleplerine cevap veren, iş ortaklarına değer katan, kaliteli ve lezzetli çözümleriyle daha iyi bir gelecek için çalışıyor.